Güneş sistemimizde 8 ana gezegen bulunur. Bunlar Merkür, Venus, Dünya, Mars, Jupiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Bu gezegenler Güneş'in etrafında belirli yörüngelerde dönerken, her biri kendine özgü yapıları, atmosferleri, uyduları ve gizemleriyle bilim dünyasında büyük merak uyandırmıştır. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Küçük boyutuna rağmen çekirdeği oldukça büyüktür. Yüzeyi kraterlerle doludur ve atmosferi yok denecek kadar incedir. Bu gezegen antik çağlardan beri bilinse de ilk detaylı bilgileri 1974 yılında Mariner 10 uzay aracı sayesinde elde ettik. Venus, parlaklığı nedeniyle gökyüzünde kolayca fark edilen bir gezegendir. Kalın atmosferi sera etkisi yaratır. Bu da onu Güneş sisteminin en sıcak gezegeni haline getirir. Galileo Galilei, teleskopla gözlemlediği Venüs'ün evrelerini açıklayarak Kopernik'in güneş merkezli modelini destekledi. Dünya, şu ana kadar üzerinde yaşam barındırdığı kesin olarak bilinen tek gezegendir. Atmosferi, su döngüsü ve manyetik alanı yaşam için elverişli koşullar sağlar. Aynı zamanda insanlar tarafından en ayrıntılı incelenmiş gezegendir. Mars, kızıl rengiyle dikkat çeker. Geçmişte suyun aktığına dair kanıtlar mevcuttur. Curiosity ve Perseverance gibi gezgin araçlar bu gezegende mikrobiyal yaşamın izlerini araştırmaktadır. 19. yüzyılda Giovanni Schiaparelli'nin kanallar gözlemi yaşam ihtimaline dair heyecan yaratmıştı. Jupiter, Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Yoğun gaz tabakası, güçlü manyetik alanı ve devasa fırtınalarıyla dikkat çeker. Galileo, 1610 yılında Jüpiter'in dört büyük uydusunu keşfederek gök cisimlerinin yalnızca dünya etrafında dönmediğini ortaya koydu. Bugün bu uyduların bazıları, özellikle Europa nedeniyle yaşam olasılığı açısından önem taşır. Satürn görkemli halkalarıyla tanınır. Bu halkalar buz ve kaya parçalarından oluşur. Voyager ve Cassini uzay araçları, Satürn sistemini detaylı şekilde inceleyerek Titan adlı uydusunun yoğun atmosferi ve yüzeyindeki metan gölleriyle ilginç bir dünya olduğunu gösterdi. Uranüs, yatay ekseni ve mavi-yeşil rengiyle dikkat çeker. Soğuk ve uzak konumuyla uzun süre gözlem dışı kalmıştır. 1781 yılında William Herschel tarafından keşfedilmiştir. Bu gezegenin de halkaları ve sayısız uydusu vardır. Neptün, 1846 yılında matematiksel hesaplamalarla keşfedilen ilk gezegendir. Johann Galle ve Urbain Verrier'in katkılarıyla varlığı doğrulanmıştır. Rüzgar hızları ve dinamik atmosferiyle bilinen bu gezegen, Güneş sisteminin en uzak ana gezegenidir. Gezegenlerle ilgili en önemli tarihsel katkılar, Kopernik'in güneş merkezli evren modeliyle başladı. Galileo'nun teleskopla yaptığı gözlemler, Tycho Brahe'nin hassas ölçümleri ve Johannes Kepler'in yörünge yasaları modern astronominin temelini oluşturdu.
Isaac Newton, gezegen hareketlerinin ardındaki fiziksel yasaları açıklayarak bu zinciri tamamladı. Bugün evrende yalnızca kendi galaksimiz olan Samanyolu değil, milyarlarca başka galaksi bulunduğunu biliyoruz. Andromeda, Triangulum, Sombrero, Whirlpool ve Messier 87 bunlardan sadece birkaçıdır. Bu galaksilerin her birinde milyarlarca yıldız sistemi bulunmakta ve bazıları tıpkı bizimkine benzer yapılar barındırmaktadır. Yaşam arayışı özellikle dünya dışındaki gezegen ve uydular üzerinde yoğunlaşmış durumda. Mars'ta geçmiş yaşamın izleri, Europa ve Enceladus gibi buzlu uydularda okyanusların varlığı yaşam ihtimalini gündemde tutmaktadır. Ayrıca James Webb Uzay Teleskobu gibi yeni nesil gözlem araçları, uzak yıldızların çevresindeki ötegezegenlerin atmosferlerinde su buharı, metan ve oksijen gibi yaşam göstergesi sayılabilecek izleri aramaktadır. Sonuç olarak, Güneş sistemimiz yalnızca gezegenlerden ibaret olmayan, dinamik, keşfedilmeyi bekleyen sayısız yapıyla dolu bir evrendir. Her gezegen, tarih boyunca birçok düşünür ve bilim insanının merakını cezbetmiş, bize evrenin işleyişi hakkında paha biçilemez bilgiler sunmuştur. Yaşamın başka yerlerde olup olmadığı ise hala cevabı aranan en büyük sorulardan biridir.